Well, you have the support of me and Graham, and as Graham said, we've signed a letter along with others to the British press highlighting this, and we have many other friends in the European Parliament who share our objective, which is the unification of this island and recognising that everyone is equal within this situation, and we've got to address the inequality. That's what we have to address. Into taking action. Thank you. Thank you very much. Thank you. Friends, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Teşekkürler. My name is Michael Cashman. I'm from the British Labour Party and I'm in the Socialists and Democrats in the European Parliament. I want to emphasise what Graham has said, that we will work with you during this 6 months of the Cypriot presidency to make sure that people are aware that you do exist, that you are not ghosts, that the rights which are afforded to other EU citizens must be afforded to you. We have got to forget the divisions and the language of the past. We have to embrace a united future where each of us can enjoy equality in a European Union which is based on the concept of fundamental rights, not fundamental rights for some, but fundamental rights for all. And Graham is absolutely right that we must keep pressure not only on the Cypriot presidency, but each of the member states of the European Union. If they have a determination collectively to resolve this issue, it will be resolved.
Belediye başkanı olarak zaten biz Antalya olarak Kıbrıs'ın en yakınındaki Türk kentlerinden biriyiz Mersin'le birlikte.
İlk toplandığımız şekilde ay şekline geçiyoruz.
Birisiyiz. Bugüne kadar çektikleri ızdırapları Kıbrıslı soydaşlarımızın son derece büyük bir sempatiyle algılıyoruz ve kendilerinden hiçbir desteği esirgemiyoruz. Gerçekten bugün burada ifade edilen, Avrupa Birliği'nin merkezinde ifade edilen haksızlık, özellikle Kofi Annan planını reddeden bir toplumun Avrupa Birliği'ne kabul edilmesi ve Türk toplumunun dışlanması, Avrupa Birliği'nde tamamen bir ikilem politikası güdüldüğünün göstergesi. Bu durumun ortadan kalkmasını diliyorum ve bir eski üniversite rektörü olarak en azından 50 bin üniversite öğrencisinin Erasmus programı dışında algılanması ve serbest dolaşımın mümkün olmaması Kıbrıslı soydaşlarımız adına ve ticaretteki engellemeler bizi son derece üzüyor. Avrupa Birliği'nin bu konudaki ikileminden, ikircikli görüntüsünden, şizoid görüntüsünden uzaklaşması gerekiyor.
Kimseye karşı kimseyi protesto etmek için gelmedik. Talep etmek için, varlığımızı hissettirmek için.
Arkadaşlar, şu anda 5 dakikalığına maskeleri takabiliriz.
Şapkaları da. Şapkaları da. Anons eder misiniz?
Adadaki barış ve uzlaşma çabalarına katkı sağlanması için AB'nin halen daha tarihi bir sorumluluğu olduğunu hatırlatmak istiyoruz. Kıbrıslı Türkler AB'yi kendi gelecekleri olarak kucaklamışlar ve uluslararası toplumla birlikte hareket ederek Kıbrıs sorununun çözüme kavuşturulması için BM sponsorunda ve AB destekli kapsamlı çözüm planına evet demelerine rağmen adamızın birleşmesi için eşsiz olan bir fırsat Kıbrıs Rumların hayırıyla reddedilmiştir. Onaylanan Yeşil Hat Tüzüğü birçok nedenden dolayı gerekli başarıyı gösterememiştir. Bunun sebepleri arasında Kıbrıs Türk mallarının pazarlanmasına yönelik mevcut psikolojik bariyerler ve Kıbrıs Türk ticari araçlarının güneye geçişlerindeki kısıtlamalar yer almaktadır. Doğrudan ticaret yönündeki komisyon önerisi Genel İşler ve Dış İlişkiler Konseyi'nin kararına uygun olarak önerilmiş, ancak Kıbrıs Rumların vetosu nedeniyle günümüze kadar henüz onaylanmamıştır. Gerçek ve etkili ekonomik kalkınma fırsatlarına sahip olabilmek için Kıbrıslı Türklerin ithal ve ihracatta Avrupa pazarına doğrudan erişiminin olması gerekmektedir.